Bana yardım et.
Tamam edeyim de ne yapacağız?
Savaş'ı oradan çıkaralım.
Ne oluyor Haluk?
Bunlar Savaş'ı kaçıracaklar.
Arabada böyle konuşmamıştık. Ben doktor olacaktım.
Sen adamın sağlığından edersin.
Ali de yanlarında.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Sen hastaneyi mi yaktın? Ya hadi hadi acelemiz var, hadi kalk.
Yangın falan yok, yanlış alarm.
Ne savaşmış arkadaş ya. Sen yoksa gönlünü mü kaptırdın bu manyağa? Allah ben bugün ölmezsem bir daha hiç ölmem. Baksana öyle kalbim nasıl atıyor.
Çok güzel.
Senin oğlunla benim kızlarım sığıntı Savaş'ı klinikten kaçırdı.